Burası da delinmiş. Gözüm de görmüyor. Yaşlandım tabii. Anuşka, bir bak kızım. Bak lütfen.
Hı hı.
Sen de haklısın kızım. Sıkıldın tabii. İhtiyar babanın ardını toplamaktan.
Tabii babacığım.
Anya, Pera'da yangın çıkmış. Buraya da sıçrayabilir.
Hı hı.
Anya kızım, senin aklın nerelerde?
Eyvah, adamın akçesini vermeyi unuttum.
Kime?
Babacığım, Nikolay yetişeyim derken adamın akçesini vermeyi unuttum.
Bir dahaki sefere verirsin kızım. Kayıkçı neticede. Her gün iskelededir.
Kayıkçıya da pek benzemiyordu.
Şöyle genç, dirayetli, aynı zamanda ıslahata açık biri.
Anna Vasilyeva.
Buyurun benim.
Sultan Mahmud Han Hazretleri sizi huzurda bekler.
Merakımı maruz görüyorum. Defaatle sual ediyorum. Acaba neden çağırdılar beni?
Gidince hünkârımız kendileri izah ederler.
Hı. Size bir şey söyledi mi?
Sizi saraya götürmemi buyurdular. Başka bir malumatım yoktur.
Hı hı. Hiç mi bir şey söylemedi?
Defaatle söylediğim gibi hayır, hiçbir şey söylemediler.
Anladım. Bir kabahat mi işledim acaba? Yok, işlemedim.
Hasbinallah ve nimel vekil, ne çene varmış.
Görmedim ki hünkâr. Yüce Tanrım, Meryem Ana, kurtar beni, kurtar beni.
Bu taraftan.
Hünkârımız sual etmeden hiçbir şey söylemeyeceksin.
Sual etmeden hiçbir şey söylemeyeceğim.
Yüzüne bakmadan yanına yaklaşıp eteğini öpeceksin.
Yüzüne bakmayacağım, eteğini öpeceğim. İyi de yüzüne bakmadan nerede oturur nasıl bileceğim?
İçeri girince anlarsın. Nasıl?
Pek hiddetli bugün.
Çağırdığınız Muallime Hatun geldi hünkârım.
Âlâ. Gelsin.
Düz yürü hatun, düz yürü.
Bakıyorum da hürmette kusur etmiyorsun.
Kayıkçı.
Kayıkçı ya. Düşündüğün kadar şişman ve yaşlı mıymış?
Yok, maşallahınız var. Yani sıhhat babında. Ben dün neler dedim?
Bayağı bir birikmiş hünkâra diyeceklerin.
Lakin siz vesile oldunuz konuşmama. Herhalde canımı alacaksınız dediklerim için. Lakin yanlış bir şey demedim.
Ya.
Evet, şerefli bir insan kelamının arkasında durmalı.
Ben de öyle düşünürüm.
Ne? Bana ceza vermeyecek misiniz?
Bilakis senin evlatlarıma Frenkçe öğretmeni istiyorum.
<laughs> Ben mi?
Evet.
Lakin niye ben?
İcap eden tahkikatı yaptırdım. Hem pek bir iyi tahsil görmüşsün, hem de pek çok memlekette bulunmuşsun.
Ayrıca hatundan muallime olur diyen sen değil miydin?
Evet, bendim. <laughs>
İyi ya. O vakit ben de tecrübe etmeye karar verdim. Bakalım hatundan muallime olur mu?
Hem de en arası olur.
Tamam o zaman. Kayıkta benle çene yarıştırdığın kadar çocuklarla da başa çıkabilirsen ne âlâ.
Pek tabii çıkarım.
Hizmetinin karşılığı sana fazlasıyla verilecek. Lakin tek bir şartım var. Bu zaman zarfı içinde haremde kalacaksın. Gerçi bu şarttan ziyade vazifenin icabı.
Haremde mi? Olmaz.
Ne demek olmaz?
Haremde kalamam hünkârım. Ben köle değilim.
Köle mi? Anlaşılan beni yanlış tanıdığın kadar haremi de yanlış bellemişsin. Fikirlerin zamanla değişecektir, merak etme.
Teklifiniz için müteşekkirim, lakin haremde kalamam ben.
Anna Hatun, seni buraya şartları müzakere etmeye çağırmadım. Yarın sabah saray arabası seni almaya gelecek.
Ama hünkârım.
Çekilebilirsin.